Yaz sezonu ve hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde olduğu bu günlerde özellikle alerjileri olan vatandaşları Aile Hekimleri Derneği Başkanı Doktor Funda Atmaca TV41 kameraları aracılığıyla uyarıyor. Doktor Atmaca, dik güneşin dik açıda olduğu saatlerde saat 11 ve 16 arası güneşte kalmamalarını, güneş kremi ve yağının direkt çözüm olmadığını vurguladı.
Daha yeni başladı.
Yeni gelmeye başladı değil mi?
Evet, gelmeye başladı. Evet, gelmeye başladı tabii ki.
Ne yapması lazım insanlar?
Her zaman ya güneşin tabii ki güneşin en etkili olduğu zamanlarda dışarı çıkmamaları gerekiyor.
Güneş yağı çözüm değil mi?
Özellikle 11 ile 2 arası güneşin dik açısıdır. O saatlerde mutlaka güneşe çıkmayacaklar.
Ya güneş yağı kurtarmaz.
Hayır, kesinlikle güne yok, kurtarmaz. Onun dışındaki saatlerde de güneş koruyucumuzu sürüp de çıkmamız gerekiyor.
Bu saat 11 ile 3 arası mı oluyor?
Evet, 11 ile 3 arası çıkmamak gerekiyor.
Doktor Funda Atmaca uyarıyor. Denizlere giriyorsunuz, güneş yağını sürüyorsunuz ama sizi bu güneşin zararlı ışınları ultraviyoleden kurtarmaz. Onun için saat 11 ile 3 arası denize girmeyin. En kötü ihtimalle güneşe çıkmayın diyor. Aksi takdirde sağlık sorunu yaşarsınız. Ahmet Sezgin, TV41 Haber, İzmit.